Eryaman Stadyumu'ndan iyi akşamlar. Galatasaray üç, Ankaragücü sıfır. Basın toplantısına katıldım uzun zaman sonra bir Okan Hoca'ya soru sormak istedim. Aslında bir bu başarının hakkını teslim etmek gerek. Konuşalım çünkü maç içinde ben şunu düşündüm. En iyi oyuncunuz diyebiliriz. Lucas Torreira bakarsak form olarak yani sahada iki kişilik oynuyor. Bugün yok. En yüksek notları Berkan ve Kerem Demirbay'a verdim. Sağ bekiniz Sacha Boey tam bir istikrar abidesi. O gitti. Şimdi Barış Alper oynuyor. Maçı bitiren asisti yapıyor. Sanchez'in nasıl inisiyatif aldığını görüyoruz. Stoper'de kim oynarsa oynasın. Abdülkerim çok iyi oynuyordu. Nelsson iyi başlamamıştı. Gayet toparladı. Şimdi Sanchez çok iyi oynuyor. Bunlar net şekilde yani her oyuncudan maksimum oluyor. Bugüne gelirsek bence Tete bile iyiydi. Bir tek gol ve asiste yoktu. Oyunda vardı. Kerem gayretliydi. İcardi kıpırdadı ki benim basın tribününden gördüğüm ucuz bir faul. Gol sayılabilirdi Icardi'nin. dört sıfır olabilirdi oyun. Okan Hoca'ya şunu sormak istedim. Yani UEFA Kupası'na benzetiyor musun? Çünkü UEFA Kupası'ndaki takımı da hatırlayalım. Tabii şimdi biz jenerasyon olarak o takımı çok iyi hatırlıyoruz. Elbette o takım çok çok özel bir takımdı. Yani e, Türk futbol tarihinin en başarılı, en iyi takımıydı ama benzerlikler var. O takımda da işte Ergün, e, Ümit Davala, Filipescu'su o süreçte yani işte birçok bölgede stoper, sol kenar, sol bek, sağ kenar, sağ bek, yani birçok bölgede birçok oyuncu oynayıp kim oynarsa oynasın sistem devam ediyordu. Rakip tanımıyordu Galatasaray. Gelinen nokta üst üste onuncu galibiyet oldu. Lig, Kupa, Avrupa, bu çok önemli. Tam kazanma makinesi diyebilirim OkanBuruk'un Galatasaray'ına. Zaten bu istatistiklere yansır. Bugün özelinde ben galibiyet bekliyordum. Maç öncesi hatta çok böyle skor tahmin de yapmam. üç bir demiştim. Muslera izin vermedi yine. Bir iki pozisyon vardı ilk yarı. Net kurtarışlar yaptı. Oyunu ortak etmedi. Maça gelirsek ben biraz işin psikolojik kısmındaydım. Zemin kısmı bu kadar konuşulduğu için ben Galatasaray'ın burada sürprize izin vereceğini düşünmedim ki zaten Erden Timur da bunu düşündü. Trabzon deplasmanı ve United deplasmanı Old Trafford'daki o maçlar öncesi benzer bir motivasyon hamlesi. Oyuncuları motive edecek notlar. Maça gelirsek de Köhn'ü iyi buldum, onu söyleyeyim. Antrenman performansı çok iyi değil demiştim mesela. Oyunda çok iyiydi. Bir hücum beki. Okan Hoca basın toplantısında bunu ifade etti. Ben de aynısını düşünüyorum. E, Tadic'in çalımları gibi kalçasını dayayıp çok güzel sıfır inip e, servis yapabiliyor. Şimdi oyunu şöyle değerlendireceğiz. E, bir kere şu çok önemli. Galatasaray maç maç artık duran topla da maç çözüyor. Bu çok önemli. Samsun'daki maç, kupadaki Bandırma maçı. Bugün keza yine öyle. Ee, başlangıçta diyelim duran top. Daha sonrasında ikinci gol orada Sanchez'in Popescu gibi ön tarafı zorlaması. Ee, ve hani bu da güzel. Ee, sürekli itiyor takımı. Üçüncü gol Mertens'in orada penaltıyı alması. Ee, dört de olabilirdi ilk yarı, onu söyleyeyim. Hatta ben Ankaragücü'nün en yüksek puanı e, Sabah gazetesine her maç sonrası puanlama yapıyorum. Bahadır'a verdim. Bence Bahadır Ankaragücü'nün en iyisiydi. Çok tek taraflı bir oyun oldu. Öyle söyleyebilirim. Ee, yani İşte Berkan sol bekti, bugün orta sahada. Yani oyuncuların sürekli yeri değişiyor ama o oyun kurgusu, Okan Hoca'nın biraz basın toplantısını dikkatli dinlemeye çalışmış. O da onu söylüyor. Artık felsefeyi aşıladık. Yani Barış Alper'i sağ açıkta koysan, sol beke de koysan, sağ beke de koysan oyun aynı şekilde ilerliyor. Bir ara bu tıkanmaya sebep oluyor demiştim ben işte. Gaziantep maçı, İstanbul maçı, Galatasaray'ın Kayseri maçı zorlanarak kazandı. Keza Konya. Ama artık bakalım Trabzon deplasmanı çok rahat kazanıldı. Samsun öyle, Başakşehir öyle, bugün öyle. Sparta Prag maçı iki bir sonra iki bir sonrası Nelsson'un kırmızı kartı olmasa o maçta üç bire dört, üç bire gidebilirdi. Öyle söyleyelim. Yani bu kadar heyecanlı geçmezdi belki de. Nihayetinde yani Şubat'ın artık sonlarına yaklaşacağız. Üç kulvarda da yolunu emin adımlarla ilerleme Galatasaray. Bu mutluluk verici. Bugün özelinde tekrarlayalım, ben gol attıkları için söylemiyorum. Sanchez ve Kerem Demirbay'ı beğendim. Sanchez inanılmaz inisiyatif aldı. Yani içgüdüsel de çıkıyor. Görüyoruz ön tarafa. Çok zaten e, top tekniği olan bir oyuncu. O golü hak etti. KeremDemirbay golünden bağımsız oyunu çok iyi yönetiyor. Bu arada Kerem Demirbay'ın oyuna e, yerine giren Oliveira'yı da beğendim. E, direkten dönen topu var. Onun dışı pasları gayet iyi. Yine organizatörlük de var. Güzel, takım iyi gidiyor. İcardi doksan dakika oynadı. Bunu net istihbarat olarak söyleyeyim bir muhabir olarak. Ee, Okan Hoca'ya da işte kimle hangi kulüp görevlisiyle konuşsa öyle diyelim, hani teknik heyette. doksan dakika oynamak istiyorum da ve doksan dakika kaldı sahada. Tekrarlayayım, hani ben gol gördüm. Orada hakem bekledi, sonra faul verdi ama yani üç sıfır çok da hani irdelemiyorum. Ee, düşünüyorum Ankaragücü'nde tabii klasik bu medyanın e, yani burada bizlere de e, biraz hata diyeceğim. Ben kendi adıma söyleyeyim, dün Tarık'ın yediği golü bir art niyet aramıyorum. Ee, Kötü kalecilik yaptı, yedi o golü. Ya bu yüzden de Kazimcan Galatasaray'da ne oynadı da hani Ankaragücü'nde ne bekliyorsunuz? Galatasaray'da ne oynadığı şöyle, Okan Hoca Kazımcan'ı oynatmamak için herkesi neredeyse sol beklerinde. En son KaanAyhan, Barış Alper. E, nihayetinde e, gelinen nokta Kazımcan'ın bu performansı benim için çok sürpriz değil. Ankaragücü tekrarlayayım, beğenmedim. Biraz ofansif orta sahalar tercih etti EmreBelozoglu gördüm. Tolga Ciğerci hazır değil herhalde. Yoksa Tolga Ciğerci bu takımda on bir çıkar diyorum. Ee, ilk yarı üç sıfırdı, dört beş olabilirdi. İkinci yarıda aynı şekilde işte Oliveira'nın var, Zaha'nın sonda atamadığı paslar var. Zaha'nın rol oyuncusu olması beni mutlu ediyor. on ikinci, on üçüncü, on ikinci oyuncu olsun Zaha bu takımda. Yani büyük konfor sizin için. Kulübeden atarsınız, e, skoru e, gayet arttırır. İcardi'ye bir şey olursa bence Vinicius yerine forvet de olabilir. Bu arada biraz hani ışıklar söndü, böyle bir görüntü kalitemiz düştü. Zeminle ilgili şunu söyleyeyim, bu maçı idare etti. Ben bundan daha kötü zeminler hemen söyleyeyim. Antalya, Malatya, Rize, Gaziantep, Kayseri.
E, ne yazık ki ben o yüzden çok irdelemedim. E, tekrar gelecek olursak Kazımcan meselesine, yani bu işte Taylan, Emre Kılınç, Okan Koç'a yapılan haksızlık. Bugün aynı şekilde bütün Ankaragücü tribünü Kazımcan'a faturayı kesti ama Kazimcan yerine başka bir sol bek oynasa da bu maç üç sıfır, yine üç sıfır biterdi. Hatta daha da farklı olabilirdi Bahadır iyi gününde olmasa. Öyle söyleyeyim. Evet, e, Okan Hoca'ya oyuncuların sağlık durumunu sorduk. KaanAyhan'da sıkıntı olmadığını söyledi. Bu önemli. KaanAyhan ekonomik kullanılıyor ve sağ bekte e, saklanacak e, Sparta Prag maçını ama doksan dakikayı çıkartamayabilir. Ben Abdülkerim'in de yetişeceğini düşünüyorum ki zaten Nelsson'un cezasında e, yani Sanchez Abdülkerim'in oynamasında fayda var. E, Prag'ın da eksikleri var tabii. Kolay olmayacak. E, çarşamba günü Florya'da son antrenmanı yapacağız dedi Okan Hoca. Daha sonrasında Çek Cumhuriyeti'ne seyahat olacak. Gelinen nokta çok iyi. Her hafta oyuncu kazanıyorsunuz. Yani bugün Tete'de bile bir kıpırdama gördüm ki bunu istihbaratlarla sizleri bilgilendirmiştim. Vinicius transferi sonrası enerjisinin çok iyi olduğu yönünde. Bugün bence oyuna da yansıttı. Gol ve asist yapamadı ama onun dışı fena değildi Tete. Yani bu arada tabii yani Mertens'i kıyaslamayacağım. Hücum hattının bence yine en iyisi Mertens'ti. Muazzam bir organizatörlük. Taşlar yerine oturdu artık. Hani Mertens'i on numaraya koyuyorsunuz. Kerem'i sekize koyuyorsunuz. Bugün Berkan altıda sırıtmadı artık yani işte Sacha Boey, Torreira diyordum bir ara. Eyvah bu oyunculara bir şey olmasın. Sacha Boey bir aydır yok. Torreira bugün yoktu. Gayet takım makine gibi işlemeye devam ediyor. Ya benim Beşiktaş deplasmanına kredi kalması güzel. Ben o deplasmanda bir beraberlik olabilir diyorum. Yani burada işin psikolojik kısmı Fenerbahçe'nin puan olarak gerisine düşmemekte bence. Ne olursa olsun zaten her ihtimalde üç puan geriye bile düşseniz sizin bitime bir hafta kala Rams Park'ta e, tekrardan lider ve şampiyonluğa gitme hikayeniz var. Bunu Fenerbahçe'de birinci de bence o agresiflikle işte yöneticiler açıklama yapıyor. İsmail Kartal öyle yönlendiriliyor. Ee, tekrar inip burası Galatasaray e, odaklı bir kanal. Galatasaray'a döneyim. E, hava gayet idealdi bir Ankara için. Daha soğuk bir Ankara spor maçı hatırlıyorum mesela. Serdar Aziz'in çaprazlarının gittiği. Ankara'nın zemini zaten hep hafızamda benim e, güzel zemin olmaz ama bugün on gün bir şey yapmaya çalışmışlar. Çimler biraz uzun, onunla böyle biraz e, hani e, makyajlamışlar diyelim ama nihayetinde temiz maç oldu Galatasaray adına. Net oyun oldu. Köhn'ü çok beğendim ilk maçına göre, tekrarlayayım. Ee, işte tabii Avrupa'da olmaması bir dezavantaj. Bunu Okan Hoca da basın toplantısında dile e, getirdi. Evet, taraftar e, biraz sanırım girişte sıkıntı çekmişler ama e, maçın ilk yarısının ortasında zaten full dolmuştu. Maçın ardından da takımla bütünleştiler. Yine gol yemedi Galatasaray. Bu çok güzel detaylar. Bakarsak artık yüzde elliyi geçti. Muslera zaten bu ligin uzak ara en iyisi. Evet, maçın özetini geçmek istedim. Sizler de televizyonda takip ettiniz. Vallahi bu stat biraz ufak bir stat. yirmi bin kapasiteli. Ben beğeniyorum böyle statları ama bazen özellikle ilk yarı bazı pozisyonları kaçırdım. Ee, biraz görüş açısıyla ilintili. O yüzden belki de hatalı puanlama, hatalı yorum yapmış olabilirim ama Okan Hoca benim için bu sezonun Galatasaray'daki yıldızı. Bu da beni mutlu ediyor. Bu yüzden de bir heyecanla U E F A'ya giden takıma benzettim. Umarım bu kadroda istikrar sağlanacak. Gençler adapte edilecek. İşte Eyüp girdi. Artık Ndombele'ye gelmesin o forma Oliveira'ya döndüğü için. Evet, şimdilik gecenin özeti budur. Yeni haftada görüşeceğiz. Sparta Prag maçından sonra da muhakkak sıcağı sıcağına evden bir video yaparım. Maça gitmeyeceğim. Umarım turu atlar Galatasaray, bir sonraki turdaki deplasmana giderim diyeyim. Şimdiden iyi haftalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.